Arkadaşlar selamlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Şu an 22 Mayıs akşam saatlerindeyiz. Saat 9 civarı bir şey. Akbank ATM'si yine Papara kart için sorun yaratıyor tarzında yorumlar gelmeye başladı. Bildiğiniz gibi bir video çekmiştim. Şifrenizi yenileyin tarzı bir hata veriyordu. O hata tekrar başlamış. 4-5 Mayıs gibi bu hata vardı. E-posta göndermiştim ben. Düzelmişti fakat geri şey olmuş. Şifre değiştirmek bir işe yaramıyor bu arada. Bozulmuştu. Yani bozuldu, düzeldi, tekrar bozulmuş. Şimdi Akbank ATM'sine gidiyorum. Deneyeceğim ben de, bakalım hata verecek mi? Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şu şekil geldim. Kartımızı takalım. Bakalım geri verecek mi? Bildiğiniz gibi hemen kartı geri verip şifre değiştirilemiyor tarzı bir şeyler diyordu. Şifremizi yazıyoruz. Bakiye soralım, deneyelim. Evet. Ana sayfaya gidip bir para çekmeyi deneyelim bir de arkadaşlar. Çok ağır çalışıyor. Makbuzumuzu da alalım. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir hata var. Şifre doğrulama. Bankana başvurabilirsin. Kart iade diyelim, alalım kartımızı. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bankamatikte gördüğünüz gibi şifren doğrulanamadı, teknik bir arıza var diyor yine. 4 Mayıs gibi şöyle bir hata vermişti. Teknik bir arızadan dolayı şifre güncelleme işlemlerini yapamıyoruz diyordu. Şimdi de şifreniz yanlış, işte Papara'ya ulaşın, yani bağlı olan bankaya tarzı şeyler söyledi. 4 Mayıs'ta ben yazdım arkadaşlar, dedim ki şifre güncelleme hatası veriyor. Yani çıkan hatayı olduğu gibi yazdım ve bana şu yanıt geldi. Şu an ekranda göreceksiniz. İsteyenler durdurup okuyabilir. Bu şekilde yani hiç bir şey demediler. Bir hata görünmüyor falan dediler. Şimdi de ben müşteri hizmetlerini arayıp şu an çıkan hatayı söyleyeceğim. Sonra tekrar kayda gireceğim.